Hocam şöyle bir söz hatırlıyorum. Mahir İz Hoca'ya yanlış hatırlamıyorsam nispet ediliyor. Dermiş ki o zat, gerçek alimlerle tasavvufun kamilleri arasında bir niza, bir cengü cidal yoktur. Aslında cengü cidal gibi görülen, birbirini yaralayıcı ifadeler gibi görülen şeyler, kendini alim zanneden cahillerle kendini kamil zanneden ham sofular arasındadır dermiş. Gerçekten güzel bir söz söylemiş değil mi hocam?
Her kim dediyse Allah razı olsun. Her kim.
Dolayısıyla bugün de belki söze buradan girdik. Alimlerimizin, ariflerimizin ya da onları seven insanların birbirlerine bakışlarında yıpratıcı, dışlayıcı, üzerine kırmızı çizgi çekici değil de gerçekten birleştirici, yer yer setredici, yer yer dua edici hakkında bir bakış açısına ihtiyacımız var.
Yani bir insanın kendisini kasap yerinde görüp, yani arızalı yerleri kesiyorum, doğruyorum görmesi onun kabalığını gösteriyor.
Evet. Evet.
Yani şu dünyada ıslah olacak alim mi, yani alimden mi başlıyorsun, davetçiden mi, hocadan niye başlıyorsun? Islah olacak çok iş var ve yapacak iş çok elhamdülillah.
Çok.
Evvela hepimiz henüz talebeyiz, yani alim bunun yeri doldurulamaz denmesi bizden sonra olmalı. Hocalardan sonra olmalı. Nedvi'de olduğu gibi.
Evet.
Mesela Karadavi ne oldu? 80 sene Kur'an'la ömür geçirdi. 80 sene sonra hakkında konuşuluyor. Henüz 8 senelik diploma sahibi birisi biraz haddini bilmesi lazım.
Haddini bilmeli tabii.
Yani baltayla dolaşanla malayla dolaşan arasında fark var. Biri sıva yapıyor, açıkları kapatıyor. Öbürü kesiyor, devamlı kesiyor.
Kesiyor, kırıyor. Evet, evet.
Yani ümmetin savcıları değiliz biz. Güzel bir söz var. Nahnu duatun la kudat.
Ha, çok güzel.
Biz Allah'a çağırıyoruz, savcı değiliz. Yani Müslüman bir insan için güzel bir parola bu.
Evet.
Yani Allah'a davet ediyoruz biz.
Evet, evet.
Biz çağırırız. Bizden sonra gelen nesil bizim hatalarımızı, öbürlerinin hatalarını bulur. Daha adil bir şekilde değerlendirirler.
Evet.
Bu önemli bir noktaydı hocam.
Evet. Hocam işte bu Karadavi gibi bir zat Nedvi'ye bakıyor şöyle. Diyor ki Nedvi'yi bu kadar müminlerin gönlünde sevdiren, onu bu kadar davette başarılı kılan nedir diye şöyle 6 madde saymış. Başlıklar halinde. Bundan
Şimdi sevgi deyince hocam isterseniz ben bir ön söz söyleyeyim, anlaşılsın niyesi.
<laughs> evet. Evet, evet.
Bir defa ehli sünnet ulema seviyor.
Seviyor.
Seviyor. Dünyanın her yerinde seviyor.
Evet, evet.
Sadece kendi ülkesinde değil. İki, onun tartışmaya girer gibi cevaplar verdiği Şia da bunun üzerine saldırmıyor.
Evet.
Başka bir fırka ismi olarak söylüyoruz.
Bunu da açtık. Müslüman doğramayı gaye edinmiş Hindular bile bununla uğraşmıyorlar.
Evet, evet.
Nezaketle davranıyorlar. Yani Hindular kime nezaketle davranıyor ki? Kendi ırktaşlarına bile nezaketleri yok, Nedvi'ye nezaketleri var.
Evet, evet.
Bu ne sayesinde? Nedvi'nin kuş bakışı bakan ve basit işleri sorun etmeyen, merhametle davranan nezaketli bir insan olmasından kaynaklanıyor.
Evet. Evet, evet. Hocam buyurduğunuz gibi mesela bakıyorsunuz ehli ilim seviyor aynı zamanda, değil mi? Ehli tasavvuf seviyor.
Seviyor.
Selefiye diye bugün bilinen ve kendi içinde birçok fraksiyonları olan birçok insan seviyor. Yani bazı herkes de sahiplenmek istiyor. Yani hani İbrahim Aleyhisselam'la ilgili böyle bir sahiplenme var ya hocam, şeyle ilgili. Sanki ondan bir vasıf almış gibi Selefiye bakıyor zaman zaman diyorlar ki bu zat Selefidir diyor kendince.
Bizden.
Bizdendir diyor. Ehli tasavvuf bakıyor diyor ki bu zat zaten bizden diyor.
Zaten bizden.
Ehli ilim bakıyor bu zat bizden diyor.
Tam adamımız.
Şimdi tam da hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadiste beyan edilen Allah bir kulunu sevince işte Cibril'e nida eder, ben falanı seviyorum sen de sev. O meleklere, gök ehline nida eder, Allah falanı seviyor siz de sevin. Sonra yeryüzü halkının gönlüne hüsnü kabul bırakılır diye. Doğrusu hakikaten ne büyük bir mazhariyet. İşte Karadavi diyor ki onu diyor bu şekilde sevdiren ne olabilir diye düşünmüş demek ki kendi içinde.
Ya da her toplantıda, her buluştuğunda bir nokta kafasına iz etmiştir onu.
Bir nokta kafası. <laughs> Evet. Çok şeyler söylüyor. Burada onu başarılı kılan şeylerden bahsediyor sadece. Mesela bir başka yerde
Not düşelim mi? Onu başarılı kılan şeyler, genç hoca kardeşlerimizin hedef tahtasında olması gereken şeyler değil mi?
evet. Olması gereken şey doğru. Doğru hocam.
Ben de Allah'ın lütfettiği kadar böyle olayım. Neler?
Böyle olacağım. Evet, sayalım.
Sayalım bunları şimdi.
Diyor ki hocam bir kere diyor Allah'ın verdiği bir parlak bir zekası olduğunu gördüm diyor.
Bu hılkattan geliyor.
Tabii aklı selim ve diyor Cenab-ı Hakk'ın kendisine bir hikmet lütfettiğini hissettim diyor. Birinci madde bu.
Çok güzel.
Aklı selim ve hikmet ehli bir zat diyor. Yani ikincisi din, dil, tarih, ilim ve hadiselere dair geniş bir kültüre sahip diyor. Yani davetçi olacaksanız değil mi hocam? Bileceksiniz, toplumunuzu bileceksiniz.
Belki coğrafya uzmanı değil ama Müslümanların keşfettiği topraklar hakkında bilgisi var gibi yani.
Evet. Bilgisi var. Evet. Üçüncüsü diyor ki edebi bir kabiliyeti var. Bu edebiyata da önem veriyor. Gerçekten belki de hani son dinin o yüce kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'ın da bir edebi bir icazı, edebi bir mucize yönüne de bakacak olursak,
İslam Edebiyatı Vakfı Başkanı ve bu Arapça üzerine.
evet, yani Arapça üzerine ve onun da diyor bu özelliği de çok başarılı olmasında etkili oldu. Bir diğer konu, evet, evet, hazzı var diyor.
Edebi zevkten yani hazzı vardı. Edebi zevkten.
Bir başka dördüncü esas olarak Diri bir gönle sahip olduğunu hissediyorsunuz diyor. Yani yüreği kıpır kıpır. Hani adeta tozlanmamış, pörsümemiş, katılaşmadan eser olmayan böyle diri bir yürek sahibi diyor.
Yani bunu isterseniz diri yürekle ne kastedildiğini izah etmemiz lazım.
Evet.
Yani bedeni 80 yaşına gelmiş, kalbi hala 20 yaşlarında.
Hala 20 yaşlarında. Doğru.
Yani aklı 20 yaşlarındaki heyecanını taşıyor. Yani emekliliğimiz geldi bizim, gençler halletsin demiyor.
Demiyor.
Mansıbını, o makamlarını talebelerine bırakmış.
Evet.
Çalışmayı bırakmamış ama.
Çok güzel.
Yani kendisini emeklilikle sınırlamamış birisi.
Yani evet. Ebu Eyyub el Ensari misali değil mi efendim?
Yani at üstünde geliyor.
80 küsür yaşında İstanbul'a gelen bir yürek. Aynen öyle. Beşinci olarak demiş ki yüce bir ahlak görüyorsunuz. Onun diyor Muhammedi bir yönü var. Öyle söylüyor kendisi. Muhammedi yön diyor. Üstad Muhammedi'dir diyor. Kardeşim Ebu'l Hasan diyor. Buradan kastı sünnet-i peygamberi diyor. Zahir ve batında en güzel şekilde onda tecelli ettiğini hissediyorsunuz diyor. Yani bunu itiraf ediyor gerçekten.
Tabii.
İtiraf demeyelim de ne denir? Takdir ediyor diyelim.
Yani sünnetin edebiyatını yapmıyor, pratiğini yapıyor.
Yapmıyor. Pratiğini yapıyor.
Pratiğini yapıyor.
Yani altıncı olarak sahih ve sağlam bir akidede dimdik duruyor diyor.
Çok güzel.
Evet.
Ve bu İslam'ı tahrif etmek isteyen İngiliz projesinin ortasında köklü bir gelenekten gelen inekperestliğin ortasında bunu yapıyor.
Ortasında evet. Evet.
Mekke'de değil bu zat hocam.
Evet, evet.
İstanbul'da dünkü hilafet merkezinde de yaşamıyor. Bu yaşadığı yer dinler mozaiği denecek kadar çok dinin, muharref dinin, uyduruk şeylerin canlı olduğu bir ortamda şeriat ve akide onun hiç taviz vermeden ayakta tuttuğu bir sembol olarak duruyor. Bu müthiş bir nokta tabii.
Evet, evet.
Tavizi yok. Yani bizde mesela çok hafif bir siyasi harekette bakıyorsun İslam'ın bir bölümü işte yontulmaya çalışılıyor. Öbür ekonomik bir gelişme oluyor, oradan başka bir yontulma oluyor. Hocalarımızda da dahil, yani din temsil edenlerde bile amalar başlıyor. Nedvi'de ama yok.
Evet.
Allah var, peygamberi var ama yok.